Anahtarım! Anahtarım! Niye başka zamana ve mekana geçemiyoruz? Kim koydu bu sınırları? Tanrı da kim? Aç sırlarını bana.
Korkma. Al baltayı eline, kır önüne çıkan putları, seni sevgiliye ulaşmaktan alıkoyan putları.
Baba! Baba! Sen babam değilsin.
Sen de Selman değilsin.
Ne demek bu? Ateşin yakmayacağı, bıçağın kesmeyeceği bir yer yok mu?
Var.
Götür beni oraya.
Batı aya çıkıyor, biz hu çekiyoruz. Ama artık bu ortaçağ karanlıklarına son.
Zeynep ver şunu bana. Zeynep ver şunu.
Sırlar aralanıyor. Usta yönetmen Mesut Uçakan'dan bir dönüm noktası.
Derdin ne oğlum senin? Derdin ne?
Sanki ona tapıyor gibisiniz.
Sen Selman değilsin.
Stop, stop, stop.
Selman oynadığın rolün adı.
Ben kimim?